Sayın Başkanım, burası Yavuz Türk Mahallesi, Karadeniz Caddesi. 1027'de bir parsel, 21.700 metrekare. Burada binamız vardı. Çürükten dolayı yıkıldı. Peki bu binalar, binalarımızın hali bu. Sayın Başkanım, imzaya falan gerek yok. Parselleri reysen bölün. 1000 metrekare, 1500 metrekare insanlar bir araya geldiğinde inşaatlarını yapsınlar. Unutmayalım. Bir binanın kurtulması demek en az 20-30 insanın hayatının kurtulması demektir. Bilim adamları açıklıyorlar. Diyorlar ki İstanbul'u 11 tane ile taşıyacağız. Şunu düşünmüyorlar. İmarın önceki sorunları çözelim. İnsanlarımız bir an önce inşaatlarını yapsınlar. Sağlam binalarda yaşasınlar. Bizim buna odaklanmamız lazım.